Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rupert Spira videosuyla sizlerleyim. Hatırlatmamı yine yapayım. Lütfen videoları beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Böylelikle daha fazla izleneceğiz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu videoda yine bir podcast özetini sizlerle paylaşmak istiyorum. Her şeyle bir olmayı deneyimlemek ve varlığın ortak gerçekliği üzerine konuşuyor bu podcast'te Rupert Spira. Şimdi hep beraber bu videoda neler söylemiş dinleyelim. Hepimiz zaman zaman durup etrafımızdaki dünyayla, bir ağaçla, bir hayvanla, hatta elimizde tuttuğumuz bir nesneyle daha derin bir bağ kurma arzusu hissederiz. Bu yalnızca entelektüel bir merak değil, varoluşumuzun kökenlerine dokunma arayışıdır. Kendimizi evrenin geri kalanından ayrı ve yalıtılmış hissetmek yerine onunla bir bütün olduğumuzu anlama ihtiyacıdır. Peki bu birliği sadece bir fikir olarak kabul etmek yerine onu doğrudan nasıl deneyimleyebiliriz? Bu sorunun en saf halini bir dinleyicinin sorduğu şu dokunaklı soruda buluyoruz. Elimdeki kalem gibi cansız bir nesnede bile Tanrı'nın varlığını veya o ortak mevcudiyeti nasıl deneyimleyebilirim? Bu soru bir başkasının sözüne inanmak ile bir gerçeği doğrudan bilmek arasındaki o devasa farkı ortaya koyar. Bir otoritenin söylediğini kabul etmek kolaydır. Ancak o gerçeği kendi varlığımızın dokusunda hissetmek tamamen başka bir şeydir. Bu konuşmanın amacı da tam da budur. Varlığın birliği fikrini felsefe kitaplarında kalmış soyut bir kavram olmaktan çıkarıp her an erişebileceğimiz canlı, hissedilir bir deneyime dönüştürmenin yollarını birlikte araştırmaktır. Bu yolculuk karmaşık teorilerle değil, hepimizin sahip olduğu en temel ve reddedilemez bir gerçekle başlayacak. Şimdi tüm varoluşun üzerinde yükseldiği bu en temel ortak noktaya, o sarsılmaz zemine birlikte bakalım. Tüm varoluşun ortak paydası varlık. Böylesine derin bir konuyu anlamaya çalışırken en stratejik başlangıç noktası en basit ve en inkar edilemez gerçekle başlamaktır. Bu, üzerine karmaşık fikirler inşa edebildiğimiz sağlam bir temel oluşturur. Bu temel o kadar basittir ki genellikle gözden kaçırılır. Var olan her şey var olur. Var olan her şeyin insanlar, hayvanlar, bir kalem, bir bilgisayar, atomlar ve galaksiler paylaştığı tek bir ortak payda vardır. O da var olmak. Bu gözlemi mantıksal adımlara ayırdığımızda tablo netleşir. Gözlem kısmında var olan her şeyin istisnasız paylaştığı tek bir özellik vardır. O da var olmak ya da varlık.
Mantıksal olarak baktığımızda eğer varlık var olan nesnelerde ve varlıklarda ortak ise o zaman tek bir nesneyle veya varlıkla sınırlı olamaz. Çünkü sınırlı olsaydı diğerlerinde bulunamazdı. E sonuca nasıl varıyoruz? Dolayısıyla tüm nesnelerin ve canlıların paylaştığı bu ortak varlık doğası gereği sınırsız ve sonsuz olmalıdır. Bu mantıksal çıkarım zihin için bir yol haritası sunar. Fakat bir haritaya bakmak, yolculuğu yapmakla aynı şey değildir. Bu gerçeği yaşayan bir deneyime dönüştürmek için şimdi soyut mantıktan uzaklaşıp en güvenilir rehberimize, yani doğrudan kendi tecrübemize dönmeliyiz. Felsefeden deneyime, kendi varlığımızın doğasını anlamak için soyut fikirler ve mantıksal sonuçlar bizi ancak bir yere kadar götürebilir. Bu gerçeği gerçekten anlamak için ona doğrudan kendi deneyimimizle dokunmamız gerekir. Bu nedenle şimdi sizi felsefi düşüncelerden uzaklaşıp basit ve doğrudan bir içsel keşfe davet ediyorum. Şimdi dikkatinizi var olduğunuz gerçeğine yöneltin. Sadece ben varım hissi. Bu en temel mevcudiyet hissi üzerine birkaç soru sormama izin verin. Cevapları düşünerek değil, doğrudan deneyimleyerek bulun. Varoluşunuzun bir şekli var mı? Bir boyutu, bir kilosu, bir hacmi var mı? Bir yaşı var mı? Varlığınız ne zaman doğdu? Bir cinsiyeti var mı? Sorulara zihninizde değil, doğrudan deneyiminizle yanıt arayın lütfen. Ve şimdi fark edin, bu soruların her birine içeriden gelen doğal yanıt hayır, öyle değil mi? Bu kişisel doğrudan deneyim bize ne söylüyor? Öz varlığımızın, yani en temel mevcudiyet hissimizin formsuz, sınırsız ve nesnel niteliklerden tamamen yoksul olduğunu. Ona bir sınır çizemeyiz. Onu bir kalıba sokamayız. O sonlu değildir. Sonsuz kelimesinin en basit anlamı şudur. Sonlu olmayan, öyle değil mi? Bu cevapların bir kitaptan veya bir teoriden gelmediğini, doğrudan kendi varoluşsal deneyiminizin kanıtı olarak burada var olduğunu fark edin. Kendi varlığımızın doğasına dair bu kişisel ve deneyimsel keşif, bizi bir sonraki kaçınılmaz mantıksal adıma hazırlıyor. Tek bir sonsuz varlık. Önceki bölümde doğrudan kendi deneyiminizde bir keşifte bulundunuz. Sizin öz varlığınız sonsuz, yani sonlu olmayan bir doğaya sahiptir. Bu kişisel içgörü bizi evrensel ve sarsıcı bir mantıkla sonuca ulaştırabilir. Argümanı adım adım takip edelim.
Kendi deneyiminizle doğruladığınız gibi sizin temel varlığınız sonsuzdur. Yani formsuz ve sınırsız. Ben de sizin gibi bir insanım. Dolayısıyla benim temel varlığım da aynı şekilde sonsuzdur. Peki mantıksal olarak kaç tane sonsuz varlık olabilir? Yalnızca bir tane, öyle değil mi? Sonsuzluk tanımı gereği bir ikincisini dışlar. İki tane sonsuz olsaydı biri diğerini sınırlardı ve ikisi de sonlu hale gelirdi. Aslında asıl soru varlığın her şeyle bir olduğunu nasıl bilebilirim değil, asıl soru şu: varlığın sonlu, sınırlı ve ayrı olduğuna dair kanıtınız nedir? Bu, üzerine düşünülmüş bir inançtır. Ancak bunu destekleyen hiçbir doğrudan deneyiminiz yoktur. Bu deneyiminiz ilk cümlede de söylediğimiz gibi kendi varlığımızın sınırsız doğasına işaret eder. O halde neden deneyimlerinizle çelişen bir inanca tutunasınız ki? Şimdi bu mantığı konuşmamızın başında o basit nesneye, kaleme uygulayalım. Kalemin fiziksel formu elbette sonludur. Bir şekli, boyutu ve rengi vardır. Ancak kalemin varlığı hakkında ne söyleyebiliriz? Kalemin varoluşu da tıpkı bizimki gibi şekilsiz, renksiz ve sınırsızdır. Kalemin varlığı, masanın varlığı ve sizin varlığınız aynı tek, bölünmemiş ve sonsuz varlıktır. Peki bu sonuca ulaşmak sadece zihinsel bir egzersiz mi? Yoksa bu anlayışın günlük hayatımız, ahlaki seçimlerimiz ve tüm insanlık için derin bir anlamı var mı? Şimdi en önemli soruya geliyoruz. Bu anlayış neden hayati? Tüm bu felsefi ve deneyimsel yolculuğun sonunda sormanız gereken en önemli soru şudur. Peki tüm bunların anlamı ne? Hepimizin tek bir varlığı paylaştığını bilmek neden bu kadar önemli? Bu bölüm konuşmamızın pratik ve ahlaki özünü oluşturuyor. Çünkü bu anlayışın yokluğunun dünyamızda yarattığı sonuçlar ve varlığının getireceği dönüşümle ilgili olarak birçok kazanımımız olacak. Herkesin ve her şeyin ayrı bir varlığı olduğu inancı basit bir felsefi hata değildir. Bu, dünyadaki acıların büyük bir kısmının temelinde yatan bir yanılgıdır. Bu inancın doğrudan sonuçları şunlardır. Ayrılık hissi. Bu inanç bizi diğer insanlardan, hayvanlardan ve doğadan kopuk ve ayrı hissetmemize neden olur. Ben ve öteki arasında kalın bir duvar örer. Zulüm ve adaletsizlik. Bu ayrılık hissi bir kişiyi veya bir hayvanı öteki olarak gördüğümüzde, onun varlığının bizimkinden temelde farklı olduğuna inandığımızda ona kendimize asla reva görmeyeceğimiz şekillerde davranmamızı mümkün kılar. Bu yanılgı zulme ve adaletsizliğe adeta bir lisans verir. Çatışma ve yıkım.
Bu temel inanç, kişisel ilişkilerdeki sürtüşmelerden uluslararası çatışmalara kadar her ölçekte yıkıcı sonuçlar doğurur. Tüm bu eylemlerin temelinde diğerinin bizden ayrı olduğu ve bizim çıkarlarımıza hizmet etmesi gereken bir nesne olduğu varsayımı yatar. Aynı şekilde dünyanın bizden ayrı bir şey olduğu inancı, çevrenin acımasızca sömürülmesine, değersizleştirilmesine ve yok edilmesine giden yolu açar. Buna karşılık ortak varlık anlayışı her şeyi değiştirir. Bu anlayış yerleştiğinde nezaket ve saygı yapılması gereken ahlaki bir görev olmaktan çıkar. Bunun yerine içeriden gelen, kendiliğinden ve doğal bir ifade haline gelir. Nezaket bir kurala uymak için gösterilen bir çaba olmaktan çıkar, bir başkasının varlığının kendi varlığımızla aynı olduğunu hissetmenin kaçınılmaz bir sonucu haline gelir. Bu konuşmada da vurgulandığı gibi tüm insanların, hayvanların ve her şeyin aynı varlığı paylaştığı anlayışı gerçekten medeni bir toplumun temeli olmak zorundadır. Bu derin anlayışın hayatımıza nasıl entegre edileceğini ele alarak konuşmamızı sonuca bağlayalım. Anlayıştan yaşama. Bugün birlikte çıktığımız yolculuk basit bir gözlemle başladı. Var olan her şey var olma eylemini paylaşır. Bu basit gerçekten yola çıkarak kendi içsel deneyimimize döndük ve öz varlığımızın sınırsız doğasını keşfettik. Bu kişisel keşif ise bizi hepimizin tek ve aynı sonsuz varlığı paylaştığı yönündeki sarsıcı mantıksal sonuca ulaştırdı. Ancak bu yolculuğun sonunda altını çizmemiz gereken en önemli nokta şudur. Bu, üzerine düşünülecek entelektüel bir egzersiz veya ara sıra hatırlanacak güzel bir fikir değildir. Bu, hayatın her anına rehberlik eden tek bir hissedilir anlayış olmalıdır. Sizleri bu derin gerçeği sadece zihninizde bir düşünce olarak tutmaya değil, onu varoluşunuzun ta kendisi olarak ifade etmeye davet ediyorum. Bırakın bu anlayış düşüncelerinize, duygularınıza, eylemlerinize ve ilişkilerinize rehberlik etsin. Çünkü dünyamızın bu birleşik bilinçten doğan şefkat ve bilgeliğe her zamankinden daha fazla ihtiyacı var.